Komik bir hikaye. Ezgiciğim nice mutlu yaşlara. Bu videoda aynı zamanda Belgrad Team'in doğuşunu da anlatıyorum size. Kafama bile Aslı Enver yapmıştım. Baktım taksici bile bağırıyor. Ezgi bak Aslı Enver. Aslı bizi gördü. <gasps> Yaptı böyle. Şok olmuş durumdayım. Böyle bizi seyrediyorlar. Ne?
Ya.
Are you ready for it?
Umarım çok güzel bir gün geçirmişsindir, geçiriyorsun ya da geçireceksindir ve bu videoyu seyredince enerjim bir tık daha artar ve günün umarım ki güzelleşir. Bugün Ezgi Mosby serisinin üçüncü videosu ile buradayım. Bugün yine başıma gelen bir olayı anlatacağım burada böyle siz çocuklarıma. Birazcık aslında bu fangirl'lığa da kayacak. Yani böyle bu kanalda biliyorsunuz ki çok fazla fangirl'lıklar yaptım, tepindim, zıpladım böyle. Çok fazla benim öyle şeylerime şahit oldunuz. Bugün de böyle bu zamana kadar hiç şahit olmadığınız ama aslında benim için böyle herkesten ayrı bir yere sahip olan bir insandan bugün burada bahsedeceğim. Ki o kişi Aslı Enver. Bugün bu videoda size Aslı Enver'e olan takıntımı, Aslı Enver'e olan sapıklığımdan bahsedeceğim. Şimdi hemen videoya girmeden önce söylüyorum. Ee, şimdi mesela benim daha önce böyle Taylor Swift, Selena Gomez bilmem ne ıvır zıvır videolarımda hep herkes böyle şey diyor işte. Of aman amma çok abartıyorsun, o da normal bir insan. Yani neden böyle şey yapıyorsun ki, ilahlaştırıyorsunuz, ıy, e falan işte bilmem ne gibisinden e, eleştiri oluyor. Yani tabii ki ben de biliyorum e, Aslı Enver ya da başka bir ünlü asla bir ilah değil. Özel böyle çok hani e, ulaşılmaz insanlar asla değiller zaten. E, ama bir insanı sevmek için de o insanın çok böyle ulaşılmaz ya da böyle işte e, mükemmel olmasına gerek yok zaten. Burada böyle ben tepkilerimi her zaman böyle çok yüksek, çok büyük anlatıyorum ama yani ben hani hayatımdaki en saçma şeyi bile zaten böyle büyük anlatan bir insanım. Yani böyle anlatıyor olmam ilahlaştırmak falan değil. Bunu söyleyip başlamak istiyorum. Şimdi bu gerçekten e, o kadar eskiye dayanıyor ki arkadaşlar. Yani Aslı Enver ilk dizisi değil ama e, benim onu tanıdığım dizi ki <laughs> Kavak Yelleri. Bizim zamanımızda da öyle öyle bir sürü bir sürü internet dizileri de yok. İşte bilmem ne her kanalda farklı diziler yoktu yani öyle. E, benim zamanımda da ya sanki benim zamanım dediğim de sanki böyle seksenlerde <laughs> yaşamışım gibi <laughs> anlatıyor oluşum çok güzel ama neyse ben, ben küçükken işte bu ortaokul, ilkokul zamanlarımda Kavak Yelleri vardı ve ben e, Kavak Yelleri dizisine tam benim çağımın bütün yani çocukları gibi, gençleri gibi ben de o dizinin bayağı hayranıydım. Ve ben o dizide daha bakın o zamanlardan Aslı Enver'e karşı öyle bir sempatim oluştu ki yani bilmiyorum böyle zaten o yaşta bir küçükken de hep böyle televizyonda gördüğün insan sana böyle çok ulaşılmaz falan geliyor ve hani onun yaptığı şeyleri ben de yapayım, onun gibi olayım falan istiyorsun. O yüzden ben de böyle kendime Aslı Enver'i seçmiştim o yıllarda. Aslı Suskunlar dizisi zamanında Sosyal medyaya böyle bir giriş yaptı. Sosyal medyayı çok fazla kullanmaya başladı. Ben de o zamanlar böyle çılgınlarca Twitter'da zaten takılıyorum. O zamanlar tabii en çok böyle popüler olan yer Twitter'da. Twitter'da ben böyle sürekli Aslı Enver'e böyle bir yazma e, pozisyonuna girmeye başladım. Ben yani böyle gerçekten yediğimi içtiğimi Aslı Enver'e yazıyordum ki sabah kalkıyorum, günaydın ablacığım, gece yatacağım, iyi geceler ablacığım, bugüne seni severek başladım, bugüne seni severek devam ediyorum, okula geldim ve seni düşünüyorum ve ben seni çok fazla seviyorum kafasındaydım o zamanlar. Bir de ben hani gerçekten kendimle ilgili bir itirafım mı dersiniz artık ne dersiniz. O dönemler böyle özgüven olarak çok, özgüvenim çok düşüktü benim o zamanlar. Çünkü özellikle ben ortaokul yıllarındayken çok böyle sıkıntılı dönem yaşadım. Yani ben böyle sınıfta herkesin dalga geçtiği kızlardan bir tanesiydim. Ve bundan kaynaklı böyle çok da fazla arkadaşım olamadığı içindendir diye düşünüyorum ki ben böyle işte birazcık böyle hani e, Twitter, sosyal medya, sonra işte böyle ünlüler falan, onların böyle dünyası bana çok böyle cazip geliyordu yani yalan söyleyemeyeceğim. Hep böyle söylediğim bir şey var ki e, birisini gerçekten sosyal medyada ya da internet ortamında görmeden nefret edebilmek çok kolay. Mesela sen bunu seyreden insan belki şu an ilk defa görüyorsun ve daha bu videonun kaçıncı dakikası bilmiyorum ama benden şu an belki şimdiden nefret ettin. Ya da belki Instagram'da bir tane fotoğrafımı görüyorsun ve benden nefret ediyorsun. Nefret etmek bu kadar kolay bir şey. Ama tanımadan, görmeden, sadece ekran karşısından ya da bir fotoğrafıyla bir insanı sevmek gerçekten çok zor. Ben o yüzden zaten böyle hani bu konuda bağlantısız ama şu an bunu söylemek istiyorum. Beni burada böyle tanımadan seven insanlara gerçekten böyle bazen inanamıyorum ve o kadar mutlu oluyorum ki böyle hani demek kendimi sevdirebilmişim ki beni görmeden sevebiliyorlar diye. Ve hani bunu şuraya getireceğim. Bir insanı gerçekten tanımadan sevdiğin zaman da aslında o kişiyi bırakabilmek çok zor. Zaten senin için o ulaşılmaz bir insan. Zaten o insanın sana karşı bir şey yapmasını beklemiyorsun. Bir beklentin olmadığını kişiyi seviyorsun. Yani o yüzden böyle farklı bir sevgi türü. Sonra ben liseye başladım. O kadar güzel arkadaşlar edindim ki benim lise yıllarım mükemmel geçti yani gerçekten. Okulda, lisede hani okulun şey kızıydım. E, Aslı Enver seven Ezgi. Yani o kadar hani herkes biliyordu ki benim Aslı Enver sevdiğimi. Çünkü ben hani herkes Aslı Enver'den bahsediyordum. Ben o dönem böyle Aslı Enver'i çok fazla yazıyorum falan. İlk defa bakın hiç unutmuyorum. iki bin on üç yılında ben böyle Aslı'nın bir sürü böyle yani yüzlerce resmini falan çık- çıkartmışım. Hatta bir arkadaşım bana sürpriz yapıp bana yollamıştı. Onun böyle resmini çekmiştim. İşte senin resmin benim ablacığım falan filan gibisinden bir şey yazmıştım. Bana ilk defa Aslı Enver bakın yirmi Eylül iki bin on üç yılı. E, gülen surat atmıştı. Sadece gülücük yani. İki tane, bir tane emoji. Emoji bile değil hatta. Ve ben o mesajına o kadar sevinmiştim ki. Çünkü o benim Aslı tarafından ilk fark edilişimdi. Ve yani düşünsenize bu kadar yıldan beri seviyorsunuz ve sevdiğiniz insan sizi fark ediyor ve bununla ilgili bir şey yapıyor. Çok değerli bir şey yani. Çok abartılacak bir şey değil belki. dokuzuncu sınıfta gerçekten o sene özellikle Aslı'ya o kadar fazla şey yaptım ki arkadaşlar.
Ama hani ya inanamazsınız ya, gerçekten <laughs> inanamazsınız. Mesela okulda böyle bir ödev veriliyor, ben hep Aslı'yla ödevler yapıyorum. Sürekli işte böyle her yere işte Aslı'nın resmini asıyorum. Aslı'yla ilgili işte böyle yok koluma yazıyorum, yok işte bilmem ne kafama yazıyorum bilmem ne. Gerçekten kafama yazmışlığım da var Aslı'nın adını bu arada. Hani ne yazık ki yani kafama bile Aslı Enver yazmıştım. Allah beni kahretsin yani. Aslı bunları görünce ne düşünmüştür acaba hiç bilmiyorum. <laughs> Demiştir bu manyak bana nereden çattı acaba? O sene çok fazla ben Aslı tarafından fark edilmeye de başladım. Sürekli bana böyle işte bir şeyler falan yazıyordu. Böyle bana şaşırdığını falan belli ediyordu. Twitter'dan işte mention atıyorduk birbirimize. Mesela bakın ben Aslı Enver'i Instagram'dan takip ettiğimde falan Aslı Enver'in üç bin takipçisi falan vardı. Böyle daha Instagram'ı yeni açmıştı yani. O kadar eskisini biliyorum ben. Şu an böyle milyonluk hesapları falan var ya. Hani o kadar eskiden beri ben Aslı'nın yanındaydım diyebiliyorum yani şu an bunu. Ben o sene böyle Aslı'ya sürekli hediye yolluyorum. Onun ajansıyla konuşmuştum işte, bir şekilde iletişime falan geçmiştim. Sürekli böyle Aslı'ya koli koli hediyeler, yok işte notlar, kitaplar, bilmem neler. Yani hep amacım da hani bana bir şey demesi, teşekkür etmesi ya da herhangi başka bir şey değil. Sadece mutlu olsun, benim varlığımı bilsin. Tek benim istediğim buydu gerçekten. Ve ben o sene hiç unutmuyorum. Benim okuldaki, lisedeki arkadaşlarım bana sürpriz yapmışlardı ve Aslı Enver'in imzalı fotoğrafını istemişlerdi benden ajans yoluyla. Hatta onları göstereceğim bakın. Böyle bir tanesinde Ezgi'ye sevgilerle yazıyor. Bu çok belli olmuyor. Burada birazcık silip bir kalemle yazılmış. Şurada daha çok belli oluyor. Burada da işte Ezgiciğim nice mutlu yaşlara sevgiler Aslı diye. Böyle iki tane şey vardı. Ben bunları hala da başucumda falan saklıyorum. Yani saklıyorum dedim, duruyor yani bu ikisi. Sürekli böyle abi videolar falan hazırlıyorum Aslı Enver için. Hatta yani gerçekten o yaptığım videolarla bir tane e, ayrı bir YouTube videosu çekebilirim. Dünyanın en cringe videoları. Gerçekten daha cringe hiçbir şey yok bu hayatta. Benimle alakalı yani. Gerçekten yani bu, bu video tutarsa, yani böyle sevilirse, iyi dönüş alırsa Aslı Enver'e yaptığım cringe videolar diye bir tane video oluşturabilirim. Yani oluşturmasam daha iyi muhtemelen ama onuncu sınıfa geçtiğimde ise benim birazcık böyle Aslı ile ilgili kafamdaki görüşler değişti. Yani mesela tamam hep böyle benim çok beğendiğim bir sanatçıydı belki ama hani ben artık onunla böyle işte Twitter üzerinden böyle işte mentionlaşmalarımız yok işte böyle hani hediye yolladım, o bana imzalı fotoğraf yolladı falan derken ben böyle artık Aslı'yla çok fazla görüşmek istediğim konuma gelmiştim ve ben kafama taktım. Ben Aslı Enver'le görüşeceğim. Ve o zamanlarda bir tane dizisi var yine. O dizisi çok aşırı bilindik bir dizi değil de e, Mutlu Ol Yeter diye Ali Atay'la beraber oynuyorlardı hatta. O dizinin İstanbul seti vardı ve ben böyle sürekli setini araştırıyorum falan. Sürekli setteki çalışanlarla iletişim halindeyim. Sürekli onlara yazıyorum işte setinizde zaman var, gelmek istiyorum, Aslı Enver'i çok seviyorum, lütfen bana izin verin, ne olur abicim beni setinize alın, Aslı Enver kalp Ezgi Selek falan böyle o moddayım. Ve ben o sene Aslı Enver'e bir tane hediye doğum günü videosu hazırladık. Ben böyle gerçekten herkesi tutuyorum koluna, alıyorum karşıma. Şimdi bunları söyleyeceksin, söylemek zorundasın bilmem ne. Herkesi böyle tehdit eder vari bir şekilde Video çekmeye davet ediyorum. Hayalimde gerçekten o videoyu Aslı Enver'e canlı bir şekilde seyrettirebilmek. Neyse sonra işte o setini ben çok fazla araştırıyorum. iki bin on beş yılının Mayıs ayı gibi setin yerini gerçekten buldum. Ve annem böyle yalvar yakar, anneciğim ne olur gidelim İstanbul'a gidelim, sete gidelim bilmem ne falan filan. Hatta bakın gerçekten çok komik bir hikaye. Ee, bu ben benim bulduğum set salı günüydü, tamam mı? Ve bu arada gerçekten beni takip edenler bilir Belgrad Team'i. Bu videoda aynı zamanda Belgrad Team'in doğuşunu da anlatıyorum size. Biz hep beraber annem, ben, Kaan, Selma teyzem İstanbul'a vize görüşmesine gidecektik. O hafta zaten Perşembe günü İstanbul'a gidiyoruz. Ama benim bulduğum set de İstanbul'da salı günü var. Ve ben hani anneme yalvar yakar salı günü İstanbul'a bilet aldırtıyorum. Biz annemle İstanbul'a gidiyoruz. İki gün sonra tekrar gidecek olmamıza rağmen sırf Aslı Enver'le görüşmek için İstanbul'a gidiyoruz salı günü ve o gün set iptal oluyor. Çok o gün İstanbul'da gezdik, sonra akşamın tekrar Bursa'ya geri döndük. Bir gün sonra zaten biz işte hep beraber ben, Kaan, Selma teyzem İstanbul'a gittik. Ben de o gün giderken işte İdo'da e, İstanbul yolunda yine Aslı'nın set çalışanlarıyla iletişim halindeyim ben. Asla iletişimimi de bırakmıyorum, kopartmıyorum yani. Adam dedi ki bugün bizim Belgrad Ormanı'nda çekimimiz var. İstiyorsan gel. Ben bunu bir duydum. Dedim ki Belgrad Ormanı çekim, Aslı Enver, İstanbul. Biz de İstanbul'dayız. Biz böyle Kaan'la şakalaşıyoruz. Havaya bakın. Tam da Aslı Enver'in yanına sete gitmelik. Tam da bugün Belgrad Ormanı'nda yürüyüş yapmalık falan yapıyoruz böyle Kaan'la annelerimize. <laughs> Sonra biz gittik Nişantaşı'na, vize işlemimizi hallettik falan böyle ne yapsak gezelim falan. Sonra bir anda ben gerçekten anlamadım. Annem dedi ki hadi gidelim sete. Gerçekten bunu söyledi. Selma dedi ki evet hadi gidelim Belgrad Ormanı'na. Biz böyle kaldık. Ne? Belgrad Ormanı, set, Aslı Enver, ben, ne? Falan kafasındayım ben. Gerçekten gidiyor muyuz şu an falan diyorum böyle. Abicim gerçekten Mecidiyeköy'den Belgrad Ormanı'na giden otobüs bir buçuk saatte falan götürdü ya. Bursa'ya gelse çok daha çabuk gidermişiz ama tabii bilmiyorduk. Benim de böyle içim rahat etmiyor yani. Çünkü hani yanımda Kaan, Selma teyzem, annem var. Sırf benim için bir Aslı Enver'i görmek için gidiyoruz ki hani görememe ihtimalimiz de var. Belki biz oraya gidince kadar set bitecek. Belki orman içinde Aslı'yı bulamayacağız. Belki bizimle görüşmek istemeyecek ya da belki çalışanlar bize onunla görüştürmeyecek. Hani bir sürü böyle ihtimal var. Ben hani bunları falan da söylüyorum. Gerçekten de o gün sağ olsunlar. Herkes dedi ki hani hiç sorun değil. Gidelim, görmüş oluruz. Geldik işte Sarıyer'de böyle ormanın olduğu bir yere. Oradan sonra dediler ki bize taksiye binmeniz lazım. Hani buradan sonra ormanın içine kadar gidemiyorsunuz. Dedik tamam taksiye gidelim falan böyle. Taksiye bindik, biz Belgrad Ormanı'na gideceğiz falan yapıyoruz böyle. Taksici amca dedi ki hangi kapıdan gireceksiniz? Dedim ki kaç kapısı var amca? Ya saymaya başladı. Yok sosyal tesis girişi, yok bilmem ne girişi, yok büyük alan girişi. Abicim dedim ne oluyorsun yani? Neden saçmalıyorsun sen? Öyle şeyler söyleme, ben bilmiyorum hangi giriş.
Neyse ben hemen gittim bu çalışan set çalışanına yazdım böyle böyle falan diye. Adam da ama daha görmedi mesajı. Ben de taksinin içindeyiz yani. Adamın yazmasını bekleyemeyeceğim. Dedim ki abi sen dedim sür sosyal tesis girişine, oradan girelim bakarız yani. Hani sosyal falan böyle sosyallik, sosyal görüşme bilmem ne. Hani sosyal <laughs> tesis diye içimden geçen sesi dinledim o an. Neyse başladık gitmeye. Tam işte gidiyoruz, beş dakika oldu. Ee, adam çalışan adam bana mesaj atıyor. Büyük alan girişi. Tam adını tam hatırlamıyorum. Başka bir yeri söylüyor bana. Ee, ve ben hemen diyorum ki işte sosyal tesis girişi değilmiş, şu girişmiş diyorum. Ve taksici diyor ki tam tam ters yöne gidiyorduk. Yani gerçekten o adam set çalışanı bana yazmasa o an ben yani bambaşka bir yere gideceğim. Biz Aslı Enver'i asla bulamayacağız. Neyse işte döndü sonra oradan taksici, gittik falan işte böyle. Ay ben zaten Belgrad Ormanı'nı bilmiyorum dedim ya. Allah'ım ne kadar büyük bir yermiş, biz git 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 içinde git git git. Herkes böyle bakıyor, acaba nerede acaba bulur muyuz? İşte setse o zaman işte karavan falan olur. Gidiyoruz gidiyoruz böyle nerede acaba nerede acaba nerede acaba böyle bir yarım saat falan orman içinde gittik zaten. Sonra ileride karavanların olduğu yere falan böyle gördük ve ben gerçekten hayatımda hiç unutamadığım anlardan bir tanesi. Ya benim için böyle gerçekten hala daha böyle tüylerim diken diken eden ve benim için çok özel bir an. Yani şimdi bu özelliğini anlatırken diyeceksiniz bana abartıyorsun ama hani şu an abartma hakkını kendime ben veriyorum arkadaşlar. Çünkü benim için gerçekten çok önemli ve çok güzel bir andı. Karavan orada duruyor. Biz ilerliyoruz ve karavanın içinden Aslı böyle e, uzanmış böyle eline telefon böyle hani bir şey yapıyor. Hani hava alıyor karavanın camından, tamam mı? Orada ben Aslı'yı gördüm. Aslı'yı ilk gerçekten görüşümde. Ve ha, o kadar <laughs> yani çok garip bir an ki ben Aslı'yı gördüm ama hani böyle kaldım yani. Araba sürmeye devam ediyor bu arada adam. Sonra annemler bir anda böyle herkes bağırmaya <laughs> başladı. Ezgi bak Aslı orada, bak işte Aslı Enver Ezgi. Baktım taksici bile bağırıyor. Ezgi bak Aslı Enver falan diye. Şok olmuş durumdayım. Ne? Hani gerçekten kalk falan geldi bana o an orada. Ve hani araba oraya yanaştı. Herkes işte koş Ezgi Aslı'nın yanında falan diye bağırıyor. Ve Aslı bizi gördü. Ve böyle camdan baktı böyle. <gasps> Yaptı böyle. <laughs> Ne falan dedi böyle aynen bu şekilde ve karavanın içinden dışarı çıktı. Beni böyle Kaan artık böyle itti falan taksinin içerisinde. Ve Aslı karavandan indi. Ezgi senin burada ne işin var diye böyle yanıma doğru gelmeye başladı. Ben onun yanına gidiyorum ve orada biz birbirimize bir sarıldık. Hani böyle sanırsın böyle yani on yıldır görüşmeyen kankalar e, tekrardan bir araya geldiler falan böyle öyle bir andı. Hani göreceksiniz taksici, annemler falan böyle bizi seyrediyorlar. Gerçekten benim için çok önemli bir andı yani. Bunu böyle burada <laughs> anlatamıyorum asla.
Ve gerçekten hani e, Aslı inanamadı. Yani nasıl burada buldun yani dedi beni. E, ta ormanın derinliklerinde hani ne işin var, sen nereden çıktın falan. Ve ben gerçekten hani bakın daha hiç görüşmedik biz onunla o zamana kadar. Ve beni ilk görüşünde Ezgi diye yanıma geldi. Çünkü ben hani o kadar çok ona böyle bir şeylerimi yapmıştım ki hani benim varlığımdan haberi vardı yani. Beni görünce direkt böyle Ezgi oldu. Çünkü sapık gibi sürekli her halimi ona çekip atıyordum. Ve çok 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 samimi bir insan Aslı gerçekten. Bayağı bize zaman geçirdi o gün, işte bize çay ikram etti, beraber konuştuk. İşte Kaan, Selma teyzem, ben o kadar fazla şey konuştuk ki o gün gerçekten.
Ben böyle olacağımı tahmin ediyordum zaten. Buraya gelirken de.
Ya.
Ben de hiç tahmin etmiyordum Ezgi.
Valla ben de şoklardayım Ezgi.
Ezgi normalde çok, evet çok şeydir böyle.
Yani çok söylemek istediğim şey vardı ama şu an hepsini unuttum yani. <laughs> Yazsaydın o zaman yazılı.
O şey yapamıyor muydu acaba? Hani hala bulamayız. Acaba set olmaz.
Ben çok düşündüm onu çünkü hani hep böyle kötü düşünce vardı kafamda. Hani bulamayız, şey yapamayız falan diye. Ve salı günü de geldik, o gün de yoktu.
Evet, o gün yoktuk ya, bir küçük tatil verdik işte bir Mayıs'la depoyu birleştirdik. Aa, set burada ormanda ne alaka? <laughs>
Vallahi ben bile şaşırıyorum <laughs> kendimize.
Evet hayret vallahi ben bile gelip bulamadım bu seti. Derelerde aralarda kalmış.
Biraz böyle utangaç bir insanda hani yapısı gereği. Sarılırken falan böyle mesela işte annem diyor Ezgi ağlayacak şimdi falan yapıyor böyle. Aslı diyor hayır sakın ağlamak yok, bakın sakın ağlamayacaksın falan diyor böyle. O kadar tatlıydı ki mesela böyle fotoğraf falan çekiniyoruz. Diyor bunlar zafer pozlarımız bizim, sonunda buluşabildik falan <laughs> yapıyor Aslı böyle. İşte mesela bir tane çekindi diyor işte bir tane yetmez Ezgi'ye bir sürü çekinelim falan yapıyor böyle. Hani çok aşırı samimiydi.
Nişantaşı'ndan buraya.
Nişantaşı'ndan buraya geldim.
Taksici miydi yazık adama? <laughs>
Dur önce Ezgi'yle alayım, sonra da Kaan'la alırım.
Yani mesela böyle bir insanı görüyorsunuz, onu beğeniyorsunuz, işte örnek alıyorsunuz bilmem ne. Ama sonuçta onun gerçekten nasıl bir insan olduğunu, gerçek kişiliğini bilemiyorsunuz. Yani kimisi mesela bir sürü insan var, tanıştığı zaman o sanatçıdan e, birazcık böyle hayal kırıklığı yaşıyor. Ama Aslı kesinlikle böyle bir insan değildi. Bizimle o gün yarım saat falan geçirdi yani. Sonra hatta sete çağırdıkları için gitti yani. Sonra biz böyle ormanda falan takıldık. Sonra ben işte bu okul arkadaşlarımla yaptığımız video var demiştim ya. Ben onu Aslı'ya seyrettiğimi unuttuğumu fark ettim. Annem dedi ki salak mısın sen? Niye <laughs> izletmedin yani, gerizekalı mısın dedi. Hadi bir kez daha gidelim yanına seyrettir, seyrettir onu falan dedi böyle.
Ya, okey.
Kardeşim.
Ege mi? <laughs> Bu metni Ezgi yazmış tabii, o ayrı konu.
Ya.
Yine gittim. Tabii utanıyorum falan böyle. Annem dedi işte Ezgi'nin videosu vardı falan böyle. Sonra dedi aa seyrettir mutlaka falan yaptı böyle. Sonra ben videomu falan seyrettirdim ona.
Burada da ben konuşuyorum ama.
Ya.
Ya biz de anneler, anneler olarak bir fotoğraf
Ay ne uğraştınız be.
Çok güzeldi. Gerçekten çok samimi bir insandı. Ve benim hani o görüşmem Aslı'yla son görüşmem değildi. Ben daha sonra Aslı tiyatro oyunu oynadı, tiyatro oyununa gittim. Başka tekrardan İstanbul Gelin setine gittim. İşte başka galalarına falan. Yani ben gerçekten böyle senelerdir Aslı Enver'in peşinde durdum. Tabii ki gerçekten olmasa bile benim çok böyle düşlerine örnek aldığım ve hani bir abla olarak gördüğüm insanlardan bir tanesi benim için Aslı. O yüzden hala daha çok fazla seviyorum ve böyle hani geçen gün hatta doğum günümde bir tane e, Aslı Enver'in fan sayfası edit yapmış ikimizin fotoğrafıyla. Benim doğum günümü kutlamış. Ben hani böyle mesela baktım, o kadar fazla Aslı Enver'le beraber büyümüşüm ki. Yani bunu görmek çok güzel bir şey. O da çok fazla yaş aldı. O da bir sürü şey yaşadı. Ben de aynı şekilde bir sürü şey yaşadım. Mesela buluşmalarımızda ya da başka şeylerde Aslı'ya bir derdimi, bir sıkıntımı anlattığımda Aslı'nın bana gerçekten böyle bir ablaymış gibi tavsiye vermesi ve beni dinlemesi benim için en önemli olan şey. Onunla büyümüş olmak benim için çok fazla değerli. Ve ben yani bundan sonra da ne olursa olsun hep her zaman Aslı'nın yanında, ne yaparsa yapsın, nereye gelirse gelsin, ne haber çıkarsa ne olursa olsun her zaman Aslı'nın arkasında olmaya devam edeceğim. Çünkü benim için gerçekten böyle bir ünlü birisi, bir sanatçı değil yani. Burada böyle bu komik e, hikayeyi, Aslı Enver'e olan takıntımı, ama takıntı demek istemiyorum. Yani Aslı Enver'in <laughs> bendeki yerini burada paylaşmış olmak istedim. Ve gerçekten böyle birisini sevdiğiniz zaman böyle gerekli özeni gösterirseniz, gerek gerçekten sevginizi verirseniz o sevginin karşılığını mutlaka alıyorsunuz. Benim Aslı Enver'le görüşmem ya da bir şeyler bir şans mevzusu değil. Ben böyle hayattaki hiçbir şeyin şansa bağlı olmadığını düşünüyorum. Bence bir insan bir şeyi hak ediyorsa, o şey için çabalıyorsa onun karşılığını alıyor. Herkes bir noktada hak ettiği şeyi yaşıyor. Ben hep bunu söylüyorum. Öyle, siz Aslı Enver'i seviyor musunuz? Yani ben gerçekten çok çok seviyorum. Hepiniz Aslı Enver'e gidip de Ezgi seni çok seviyor derseniz çok mutlu olurum. <laughs> Yani şaka tabii, uğraşmayın da. Yani Aslı Enver'i çok seviyorum. Bu böyle bilinsin istedim <laughs> burada. Ve gerçekten yani bilmiyorum, Aslı çok harika bir insan ve çok seviyorum ve sizi seviyorum ve öpüyorum ve umarım Ezgi Mosby'nin başka videolarında ve de başka başka videolarda görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.